Türkiye'nin 81 ilini gezmeye devam ediyor. Devam ederken de işletmelerimizi sizlerle de buluşturmaya biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda kafe ve profiterol alanında faaliyetlerini sürdüren ve işletmemizin girişimcisi, aynı zamanda sahibi Ahmet Bey ile birlikteyiz bugün. Bu alandaki faaliyet ve hizmetlerimizi hep birlikte kendisinden dinleyeceğiz. Öncesinde Ahmet Bey'i kısaca tanıyalım. Ahmet Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Enerjinizle çok daha iyi olduk adeta. Çok tatlı bir işletmedeyiz. Şimdi buradaki faaliyetlerimizi ekran başına taşımadan önce sizleri kısaca tanıyalım. Ahmet Bey'i bize anlatır mısınız?
Tabii ki. 1 Temmuz 1994 Bayburt doğumluyum. 2002 yılından beri de Kocaeli Gölcük ilçesinde ikamet etmekteyiz. 2017 yılında inşaat mühendisliği olarak mezun oldum. Yaklaşık 4 yıl, 4,5-5 yıl kadar mesleğimi icra ettikten sonra bu firmayla tanıştım ve bir girişimciliğe atıldım. Şu anda yaklaşık 4 aydır, 5 aydır düzenli bir şekilde devam ediyoruz. 25 çeşit profiterolümüzle Kocaeli'de tek şubeyiz şu anlık. Devamlı olarak tabii ki de inşallah daha çok büyüyeceğiz İzmir'de, Kocaeli'nin birçok ilçesinde ve şu anda devam etmekte olan hala açılışlarımız devam ediyor Türkiye genelinde. İnşallah 19. şubeyi açıyoruz Bergama'da. Devamı da gelecektir.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şunu da tekrar vurgulayalım. Dediniz ki tek şubeyiz biz Kocaeli'nde. Peki aslında benim merak ettiğim bir şey var. Mühendislikten profiterol alanına gelen bu yolculuk, bu süreç nasıl yaşandı, neler gerçekleşti? Nasıl karar verdiniz? Yani kuruluş hikayemiz nedir aslında?
Kuruluş hikayem şöyle, ben dediğim gibi 4 yıl, bir 4,5-5 yıl kadar inşaat mühendisliği görevimi yaptım. İki farklı firmada çalıştım. Hem mesleğin biraz bana hitap etmemesinden kaynaklı olarak hem de ekonomik sıkıntılardan dolayı mesleğimi bırakmak zorunda kaldım. Onun dışında da PROFİTEROLCÜ Nilda markasıyla tanışmamın sebebi hem konsept olarak diğer profiterol tatlılarına nispeten 25 çeşit olarak Türkiye'de tek bir marka zaten. Ve şirketimizin müdürü gıda mühendisi, hem meslektaş olarak da kendisine sıcak baktım. Üretim şekli, hijyeni özellikle çok dikkat eden titiz bir firma ve gerçek üretim yapan, Belçika çikolatası kullanan ve gıda maddesi, katkı maddesi kullanmayan bir firma olmasından dolayı hem bir girişimciliğe atılayım derken PROFİTEROLCÜ Nilda firmasıyla ben internet üzerinden tanıştım. Yani tek olmasından. Benim istediğim, madem bir girişimcilik yapıyorum, bir maddi bir yatırım yapacağım. Bunun hem çok iyi bir firma olmasının hem tat olarak da bana hitap edecek ki ben de insanlarla paylaşacağım bunu. Şu anki amacım gerçekten bu lezzeti insanlara da tanıttırmak.
Çünkü gerçekten artık gıda sektöründe çok fazla bizde bir artış var. Ülkecek seviyoruz, gıdayı çok seviyoruz, yemeği çok seviyoruz. Tatlı konseptini, evet, özellikle Covid döneminde zaten bu gıda sektörü de büyüdü.
Özellikle evde olduğumuz süreçlerde.
Şimdi ben de istiyorum ki tatlı sektöründe biraz daha güzel olalım. Daha çeşitlerimiz olsun. Fransız lezzeti aslında profiterol ama çok da seviyoruz, tüketiyoruz ve tüketmeye devam edeceğiz.
Ne kadar güzel aktardınız izleyicilerimize de, her şey açık ve net olduğu üzere anlaşılıyor elbette. Şimdi tabii bayilik ve şubelerimizden biraz daha aktarım sağlayıp izleyicilerimize de aktarmak isteyeceğim bunu ama profiterole biraz değinmek istiyorum. İşletmemizde kaç çeşit profiterol gerçekleştiriyorsunuz ve anladığım kadarıyla işin mutfak kısmını seviyorsunuz sanırım, mutfakla ilgilenmeyi ve bu güzel lezzetler de sizin elinizden çıkıyor. Doğru mu anlıyorum?
Aslında şöyle, üretim bizim İzmir'de. Fabrikamız İzmir'de üretim yapılıyor. Soğuk zincir şeklinde, yani soğuk araçlarla taze olarak günlük bayilere o şekilde iletiliyor ürünler.
Biz sadece satış gerçekleştiriyoruz.
Tabii biz şu an burada sadece satış gerçekleşiyoruz. Asıl üretim yeri İzmir'de üretim yapılıyor şu anlık. 25 çeşit profiterol üretiliyor ve içindeki kullanılan mesela meyveli, işte kavunlu, çilekli, Antep fıstıklı veya işte frambuazlı, Hindistan cevizli 25 farklı çeşidimiz var profiterolde ve eklerde. İçinde kullanılan bütün malzemeler gerçek meyvenin özü kullanılarak yapılıyor. Yani tatlandırıcı veya bir renklendirici yok.
Her şey tamamen doğal olarak gerçekleşiyor.
Bu evet. Evet. Evet, tamamen doğal olarak gerçekleşiyor. Zaten yiyince de yani insan tattığı zaman bu farkı anlayabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Yani mesela bize çok müşterilerimiz soruyor neyi önerirsiniz, neyi çok gidiyor diyor. Gerçekten damak tadınıza ne uyuyorsa, hangi meyveyi, hangi veya işte Hindistan cevizi, damla sakızı gibi tatlarımız da var. Hangisi size uygunsa yediğiniz zaman, tattığınız zaman zaten onun doğal olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Peki Ahmet Bey, en çok hangi damak tadıyla geliyorlar buraya?
Bizde şöyle, tabii ki klasik profiterol, vanilyalı dediğimiz klasik profiterol en çok tercih edilen. Zaten çünkü genelde herkes profiterol dediği zaman vanilyalı olarak bilinir. Biz burada ilk olduğumuz için, yani çeşit profiterolde de ilk olduğumuz için tabii ki daha sonradan en çok tercih edilen Antep fıstıklı oluyor. Çünkü Antep fıstıklı baklavaya karşı da ülkecek Antep fıstıklıyı sevdiğimiz için bizim bölgemizde Antep fıstıklı ondan sonra daha çok gidiyor. Ama dediğim gibi insanlar denedikçe, işte bir top profiterol farklı olsun denildikçe artık insanlar değiştiriyor. Bir gün bir bakıyoruz meyveli çok gitmeye başlıyor. İnsanlar denedikçe artık klasikten vazgeçip gittikçe daha farklı damak tatlarını tercih etmeye başladılar yani.
Daha farklı damak tatlarıyla. Peki Ahmet Bey, bu bağlamda biz sadece Kocaeli'nde şu anda ikamet ediyoruz ama bayiliklerimiz ve şubelerimizden de bahsedelim izleyicilerimize. Damak tatlarımızdan başka nerelerde yiyebilirler? Sadece yemek için Kocaeli'ne mi gelsinler mesela? Ne yapmaları gerekiyor?
Tabii ki şöyle, bizim İzmir'de dediğimiz gibi asıl firma İzmir'de kurulduğu için en çok şubelerimiz İzmir'de var. İzmir'den sonra Aydın'da varız, Balıkesir'de varız, Ankara'da Varız. Bir tek şube olarak şu an orada da tek şube var. Afyon'da tek şubemiz var yine. Yani İzmir dışında genelde bir şube var şu an. Çünkü dediğim gibi yeni yeni açılmaya başlayan bir firma. Yavaş büyüyen bir firma. Yani yavaş derken emin adımlarla ilerleyen bir firma. Yani her yerde büyüyor, biliyorsun ki büyümek tehlikelidir bazen. Çok aşırı büyüdüğünüz zaman tattan, lezzetten taviz verilmeye başlanabiliyor maalesef. Yani birçok firmada bu şeyleri görebiliyoruz ama bizim firmamız hem bir aile ortamında, yani bayilik açısından söylüyorum, ben bir bayi olarak söylüyorum. Kesinlikle bir ticari anlaşma gibi değil, bir dostluk, bir aile şirketi gibi büyüyor. Bu çok güzel bir şey. Yani insanlara da bunu söyleyeyim, hani yani imzaladığımız sözleşmenin dışında bir dostluk, bir akrabalık var. Bu çok güzel bir şey. Yani dostlukla ilerleyen bir firma ve emin adımlarla ilerliyor. Kesinlikle 10 yıldır, yaklaşık bir 10 yıl kadar bir bayilik süreci var firmanın. Hiçbir zaman hiçbir lezzetin tadı değişmemiş. Bu çok güzel bir şey. Yani ben en azından evet.
Her şey aynı stabil oranda devam ediyor.
Her şey 10 yıl boyunca hala aynı kalitede devam ediyor. Hatta kaliteyi gittikçe de arttırıyorlar yani. Evet.
Biz de gittikçe basamaklarımızı çıkıyoruz. Peki Ahmet Bey, yavaş yavaş da sonlara doğru ilerliyoruz ama tabii merak ettiğim daha birçok konu var. Çünkü bu noktada hem burada kafe ve küçük ufak bir kafemiz var. Yani yemeğimizi, çayımızı, kahvemizi içebileceğimiz belirli yerlerimiz de var. Peki işletmemiz saat kaçla kaç arasında açık ve kaç kapasiteye sahibiz burada? Aynı zamanda hijyende de nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi biz saat 10 gibi açıyoruz. Akşam da 12.30'da paket servisimiz bitiyor. Ama saat 1, 1.30 oluyor. Yani müşteri ne zaman gelir kapımızı çalarsa biz her zaman o saate açığız. Yani herhangi bir belirli bir kapatma saatimiz yok ama tabii kış dönemlerinden dolayı saat 1 gibi biz kapatıyoruz. Ama dediğim gibi müşteri geldiği zaman da biz hatta kapatırken bile tekrar açtığımız oluyor. <laughs> Yani öyle bir belirli bir standart bir kapatma saatimiz yok diyebilirim yani.
Yani herkes gelebilir ve saatimiz yok.
Evet. Evet.
İsteyen istediği zaman canı profiterol çektiğinde işletmemizde yiyebilir.
Aynen. Evet. Tabii, aynen.
Peki biraz da internet sitelerimize değinelim. Şimdi online siparişlerimiz de mevcuttu. Pazar yerlerinde bizim işbirliklerimiz devam ediyor. Bu işbirliklerimizi ve isimlerini de izleyicilerimize aktaralım mı? İşletmemizden güzelce fayda sağlayıp damak tatlarından yararlanabilsinler.
Evet. Tabii ki şu an biz Trendyol, Yemek Sepeti ve Getir'de paketimiz var. Online bir şekilde hem nakit hem kredi kartı hem de internet üzerinden alışveriş yapabiliyorlar. Bu da çok güzel bir şey. Sadece internet üzerinde değil, nakit de alınabiliyor. Ve telefon numaramız yine benim şahsi telefon numaram veya firmanın numarasından da telefondan da sipariş verilebiliyor. Hatta şu an Gölcük'te olmamıza rağmen Karamürsel ve Başiskele'ye kadar bile servis yapabiliyoruz yani.
Çok güzel. Peki çok teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz demeden önce sizce sizin farkınız nedir? Farkınızı da biraz dinleyelim sizden. Yavaş yavaş kapatacağız.
Şimdi bizim farkımız dediğim gibi bir profiterolde çeşit profiterol olarak Türkiye'de tekiz.
Yani bu konuda diğer başka tabii ki bu tabii kesinlikle, evet, kesinlikle bizim profiterol olarak tek en büyük farkımız tabii eklerde de sadece profiterolde değil, eklerde de yine aynı şekilde 25 çeşitimiz var.
Üstüne basa basa da bunu söylüyoruz.
Biz bu konuda tekiz. Sadece profiterol hamurundan veya içindeki kremasıyla değil, bir de özellikle sosuyla profiterol tüketilir bilirsiniz, çikolata sosuyla.
Sosumuzu özel kılan nedir peki?
Özel kılan şu, orijinal çikolatadan eritilerek hazırlanıyor ve katkısız bir şekilde hazırlanıyor. Bu bizim en önemli şeylerimizden biri de katkısız olması ve şeker pancarı kullanmamız. Yani şeker veya glikoz yok. Bu çok önemli çünkü çağın hastalıklarından biri de şeker hastası. Çok şeker hastası müşterilerimiz var. Tüketemiyorlar tabii ki tatlı. Tabii biz yine onlara da söylüyoruz. Evet, şeker pancarı üretiliyor ama yine de tabii tüketirken dikkat etmeleri gerekiyor. Ama gönül rahatlığıyla tüketiyorlar. Bizim en büyük mutluluğumuz da bu oluyor.
Peki hamuru nasıl yapılmalı profiterolün?
Hamuru şöyle, hamurda dediğim gibi yumurta en çok kullanılan, tüketilen profiterol yapılırken.
Yani o hamur kıvamı pizza hamuru gibi ince mi olmalı, kalın mı olmalı?
Yumurta bu yok, tam tersi işte profiterol yapan da profiterolün çok şişmesi, kabarması çok önemli. Bu evde o yüzden yapılması çok zor çünkü çırparken dahi veya onu karıştırırken dahi dikkat edilmesi gerekiyor. Belli bir süre yapılması gerekiyor. Isıtılma süresi çok önemli. Çünkü belli bir süre, yani bir dakika, 2 dakika fırında fazla beklettiğiniz dahi o profiterol profiterol olmuyor maalesef. Yani o başka bir tatlı <laughs> olarak kalıyor maalesef. O yüzden ona da dikkat edilmesi lazım. Tabii biz her şeyi söyleyemiyoruz. Yani kendi sırlarımız da var.
Tabii.
Bu çok önemli.
Herkesin gelip tatması gerekiyor.
Evet. Evet. Çünkü o fark orada var. Yani mesela bizim en büyük sloganımız profiterol bir tutkudur. Biz bu profiterol artık bir tutku haline getirdik. Yani tabii ki bizim tatlımız, yöresel tatlımız evet baklavadır, severiz ama profiterol de yavaş yavaş artık baklavayı da herhalde geçmese de yaklaşacağız herhalde. Yani çünkü bir tutku gerçekten yiyen bir daha yiyor. Sosuyla özellikle sosumuz beyaz çikolata ve siyah çikolatamız var. İkisi de özeldir ve kesinlikle başka bir yerde tüketemezsiniz. Çok özel bir sostur. Başka bir yerde alındığı zaman hep aynı tatlar alınıyor ama bizim profiterolümüzde kesinlikle o farkı çok çabuk anlayabiliyorsunuz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz buradan?
Valla tatlı yemeği bekleriz. Dediğimiz gibi özellikle profiterolcü Nilda <laughs> firmasında bekliyoruz sizleri. 25 çeşit profiterol, 25 çeşit ekler. Onun dışında yaş pastamız var, makaronlarımız var. Fransız tatlıları özellikle. Krokolin dediğimiz yine içi meyve dolgulu tatlımız var. Kurabiyelerimiz var. Her saat diliminde taze bir şekilde tüketebilirsiniz. Kesinlikle bekliyoruz.
Ahmet Bey vermiş olduğu değerli bilgileri için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.